Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere MATLAB Simulink'te açık çevrim kontrol yapısı nasıl simüle edilir bunu göstereceğim. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Öncelikle MATLAB'ı açıyoruz. Ben daha önceden açmıştım. MATLAB'ın açılımı biraz uzun sürdüğü için. Buradan File, New, Model diyoruz ve yeni bir sorgu sayfası açıyoruz arkadaşlar. Bu sayfaya kullanacağımız elemanları taşıyacağız. Peki neler kullanacağız? Step kullanacağız. Bir adet transfer fonksiyonu için transfer fonksiyonu bloğu kullanacağız. Sum bloğu kullanacağız. Bir de çıkışta görmek için scope kullanacağız. Bunun için multiplot da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben scope kullanmayı tercih ediyorum. Evet, şimdi gelin bağlantıları yapalım hemen. Şu şekilde. Sistemi iki şekilde simüle edeceğim. Yani iki şekilde size anlatacağım arkadaşlar. Bozucunun olduğu ve olmadığı durum için. Şöyle şunu getireyim. Bunu bozucumuz olarak vereceğim buradan. Bu arada kopyaladım, yapıştırdım. CTRL-C, CTRL-V yaptım sadece burada. Şimdi gelin blokların içini düzenleyelim. Step'e tıkladım. Açılan pencerede şimdi step time diyor. Step time denilen şey basamak vuruşunun başlangıç zamanı. Benim için bu 0 olacak arkadaşlar. Final value dediği şey de basamak vuruşunun tepe noktası. Yani sistemin ulaşmasını istediğimiz referans değer. Bu da benim sistemim için 2 arkadaşlar. Apply dedim, tamam dedim. Buna geldiğimizde bozucuya, ilk durum için bozucu sistemde olmayacak. Bu yüzden ben 0 olarak alıyorum değerlerini. Geldim transfer fonksiyonuma. Transfer fonksiyonu dediğimiz şey bizim sistemimizin matematiksel olarak ifade edilmiş hali arkadaşlar. Burası transfer fonksiyonunun payını, bu da paydasını gösteriyor. Payım benim 10. Bu aynı zamanda transfer fonksiyonunun yani sistemin kazancı arkadaşlar. Burası da paydası. Bunu da hemen giriyorum hızlıca. Ve apply diyorum. Burada başka bir şey yapmayacağız. Bunlar görüyorsunuz katsayıları girdiğim şeyler. Scope'da da ufak bir değişiklik yapacağız arkadaşlar. Tıkladım. History ve şunu kaldırdım bu tiki.
Tamam dedim. Şimdi gelin sistemimizi çalıştıralım ve çıkışı gözlemleyelim arkadaşlar. Burayı ben 300 yapıyorum çünkü sistemimin yaklaşık olarak oturma zamanı 300'e tekabül ediyor. Burada çalıştıralım sistemi ve bakalım çıkışı gözlemleyelim. Şimdi sistemi açık çevrim olarak simüle ettik arkadaşlar. Giriş değerimiz neydi? 2 idi. Transfer fonksiyonumuzun payı da 10'du. Yani sistemin 20'ye ulaşmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım 20'ye ulaşmış mı? Çıkışta bunu görebilecek miyiz? Evet, bakın sistem ne yapıyor? Sıfırdan başlıyor, 20'ye gidiyor ve 20'ye oturuyor. Bunu daha güzel görebilmek için sağ tıklayıp buna tıkladığınızda buradan bunu 0 yapayım. Bunu 25 yapayım. Şöyle bakın daha güzel görüyorsunuz. İşte sıfırdan başlıyor, 20'ye oturuyor. Şu an sistemde bir bozucu yok. Bakalım bozucu bu sisteme neler yapacak. Şimdi gelelim bozucuyu ekleyelim burada. Şimdi bozucuyu step time'ına 150 veriyorum. Çünkü biz bunu 300 olarak çalıştırıyorduk. 150'de ben bozucuyu devreye soktum. Final value olarak da buraya ben eksi 0.8 gireceğim arkadaşlar. Bozucu ne demek? Bozucu şöyle düşünebilirsiniz mesela. Sistemimiz mesela bir ısıtıcı olsun. Bu ısıtıcı odayı ısıtıyor. Şimdi bozucu ne olabilir? Bu sisteme bozucu olarak ne verebiliriz? Tabii ki mesela kapıyı açabiliriz. Camı açabiliriz. Bunlar ne? Hepsi birer bu sistem için bozucular. Neden? Dışarıya soğuk hava veriyorlar. Benim sistemimi ısıtmak istiyor ama dışarıdan soğuk hava geliyor. Yani soğuk hava bu sistem için bozucu. Ben de bu sistem için eksi 0.8 alacağım final value'sini. Apply dedim. Tamam dedim. Şimdi gelin hemen bir sistemimizi çalıştıralım. Bakalım çıkışı gözlemleyelim. Evet. Şöyle yapayım. Bakın. Çok güzel bir şekilde görünüyor. Sisteme bozucunun geldiği yer. Sistem 20'ye gidip oturmaya çalışıyordu ama ne yaptı? Burada bir bozucu geldi. Yani açık çevrim bir sisteme bozucu geldi. Bakın neler oldu. Sistem tabiri caizse darma duman oldu. Eski halini koruyamadı. Çıkış işaretiyle giriş işaretinin karşılaştırılıp bir denetleyiciyle işlenmediği için, yani sistem kapalı çevrim, geri beslemeli bir sistem olmadığı için dış etki bu sistemi bertaraf etti arkadaşlar. Biz böyle sistemleri pek sevmiyoruz. Bizim sistemlerimiz genelde geri beslemeli, yani kapalı çevrim sistemler oluyor arkadaşlar. Ama böyle sistemlerde yok değiller, varlar yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.